Sinirli anları var. Son dakikalarda oyuncu değişikliği Fenerbahçe'den.
Aykut, iki bir öndesiniz.
Vallahi İnşallah böyle biter.
Evet, bütün Fenerbahçeliler Aykut'un dileğine gönülden katıyorlar. Osijek gerilim içinde son saniyeler sevgili seyirciler. Ve evet ve karşılaşma bitiyor. Bu belki büyük bir adım bu galibiyet şampiyonluk için. Ve Fenerbahçeliler Sarıyer maçını bekliyor artık.
Tayfur, iki birlik Beşiktaş galibiyeti.
Mutluyuz.
Bundan sonra yarın Sarıyer maçı var Galatasaray.
Devam edeceğiz. O maçın sonucunu bekleyeceğiz.
Peki. Neler söyleyeceksin? Vallahi çok mutluyuz. En büyük Fenerbahçe. Galibiyet golü senden geldi.
Çok iyi oynadık. Direkt, direktle ve ilk çok pozisyona yakaladık. Galip geldik, çok mutluyuz yani.
Yarınki Sarıyer Galatasaray maçından nasıl bir sonuç bekliyoruz?
İnşallah berabere biter. Kaptan, neler söyleyeceksin?
Söyleyecek bir şey yok. İyi oyun tutturamadık.
Biz iki tarafta dişe diş mücadele etti. Kazandığımız için sevinçliyiz. Bu seyirciden Allah razı olsun. Ne diyeyim? İnşallah Allah'ın izniyle şampiyon olacağız.